Merhaba arkadaşlar, Aliyeyle Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Bugün herkesin yapabileceği kolay ve şık bir iğne oyası göstereceğim. Ben bunu daha önce yaptım arkadaşlar. Size, şimdi size yapılışını anlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi başından bir, iki, üç tane zürafayı atlıyoruz. Dördüncüye Dördüncü ipimizi mont ettik arkadaşlar. Mont ettiğimiz zürafaya iki tane kiprik yapıyoruz. Şöyle arkadaşlar, yakından da göstereyim size. Şu iki tane kipriği yapmış oluyoruz. Şimdi yedi tane zürafayı atlayacağız. iki, dört, beş, altı, bununla yedi oldu arkadaşlar. Şimdi iki tane yine aynı iki tane kiprik yapacağız. Yeni öğrenenler için arkadaşlar, bu işe yeni merak saranlar için çok basit, çok şık bir modelimiz olacak. Evet, baştan üç tane zürafa bırakmıştık arkadaşlar. Onun birincisine yine ipimizi monte ediyoruz.
Yanındaki zürafaya atlıyoruz arkadaşlar pembe ipimizle. Zürafa şeklinde yaptık. Tekrar pembe ile yaptığımız zürafanın içinden geçiyoruz. Bir tane tetik yapalım arkadaşlar buraya, kiprik. Şöyle. Ve şimdi yeşil olan kipriğin, iki tane yeşil ile yaptığımız kipriğin birincisine geliyoruz arkadaşlar. Ve böyle geri dönüyoruz. Yine atladığımız ipin üzerinden. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Ve buraya üç tane kiprik yapıyoruz arkadaşlar. Evet, modelimiz böyle olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolay, çok basit, çok da şık bir model olacak. Ben bunu iki renkle çalışacağım. Şimdi beyazını takacağım arkadaşlar. Yeşil, pembe, beyaz ile. Altını yazmamıza uygun bir şekilde yeşil ile yapalım. Üzerini istediğimiz renkte kullanırız arkadaşlar. Şimdi arada yedi tane zürafa bırakmıştık arkadaşlar. Hat bir, iki, üç, üç tanesini atlıyoruz. Dördüncü zürafaya ipimizi yine monte ediyoruz. Bu defa beyaz ipi taktım arkadaşlar. Bir pembe bir beyaz olarak gideceğiz. Yine hemen yanındaki zürafaya geçiyoruz. Bir zürafa yaptık arkadaşlar beyaz ipimizle. Tekrar içinden geçelim.
Ve yine bir, bir tane beyaz tetiğimizi yaptık. Yeşilin üzerine atlıyoruz. Çok basit arkadaşlar. Herkesin yapabileceği bir model. Böyle küçük, e, hafif bir model seçtim sizler için. Herkes yapabilmesi için. Evet, gördüğünüz gibi. Gördüğünüz şekilde modelimiz tamam arkadaşlar. Ve bu şekilde de yakabiliriz arkadaşlar. Çok çıtır çıtır kolay bir model oldu. Herkesin yapabileceği bir şey.